Şimdi sen bilgisayar oynamak istiyor musun?
Oynamak istiyorum.
O zaman bana çikolata ver. Ver çikolatayı ver. Bir tane ver bakalım. Ver bir tane. Vermeyeceğim mi çikolata? O zaman bilgisayarımda oynama.
Sen oyna.
Ben de oynamayacağım. O bilgisayar böyle kalacak boş.
Tamam sen oyna.
Oynamayacağım. Böyle kalacak.
Niye böyle koyacağım?
Böyle kalsın. Benim canım böyle kalmasını istiyor. Benim bilgisayarım.
Sen onu oyna.
Oynamayacağım.
Niye oynamayacağım?
Böyle dursun.
Niye böyle dursun?
Sen çikolata verirsen oynatırım seni.
Hmm.
Verecek misin çikolata? Bir tanesini alayım. Bir tane. İyi, tamam oynama. Böyle kalsın.
Böyle mi kalsın?
Hı, kapatayım hatta ben bilgisayarı.
Kapat zaten. Böyle kalsın böyle.
Yok kapatacağım.
Böyle kalsın böyle güzel.
Yok benim bilgisayarım. Kapatırım.
Kapat o zaman.
Ha kapatıyorum.
Ne yapayım kapat. Bak. Bak ya şimdi kızacağım.
Kızarsa kızsın.
Kız.
Ben dövebilirim herkesi.
Ben de kız.
Güçlüyüm.
O zaman yırtarım ağzını.
Ne yaparsın?
Yırtarım ağzını.
Yırtarsın ağzımı ha?
Hı.
Sen kimin ağzını yırtıyorsun lan? Ha?
Dersin. Kap.
Ha?
Bak ya şimdi kızacaksın.
Kızarsa kızsın, döverim ecrini.
Ben de döverim seni. Üstüne çıkarım.
Üstüme mi çıkarsın?
Hı. Kafanda dururum.
Sen güçlü değilsin, çıkamazsın.
Elim koparım.
Kopar lan. Kopar elimi. Çikolatanı alırım.
Hayır.
Çikolatanı.
Hayır. Benim bu. Bu benim. Benim.
Tamam lan tamam senin. Vermeyeceksin yani çikolata ha?
Ha.
Ama ben sana bilgisayarda araba oynattım. Niye vermiyorsun?
Vermiyor işte. Vermeyeceğim.
Vermezsen verme. Senin saçın hangi renk?
Siyah. Ay. Ya.
Çikolata.
Ah, benim.
Tamam tamam.
Benim bunlar.